Kapalı Çarşı Çay Simit Sohbetlerinden herkese merhabalar efendim. Bugün yine Kapalıçarşı Sohbetleriyle sizlerin karşısındayız. Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Kurtulmuş bizlerle birlikte olacak. Kendisine Kapalı Çarşı'ya dair sorularımız olacak. Hem tadilat sürecini, hem ulaşım sorununu, hem iki bin yirmi iki yılından beklentilerini kendisine yönelteceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İnşallah e, bu e, sağlık e, problemi hallolursa hem çarşımızda hem e, tüm dünyada biz daha iyi olacağız.
Evet. Hı hı.
Yani bütün tedbirlerimizi alıyoruz. E, çok dikkat ediyoruz ama e, bu bazen çok kritik noktalara gelebiliyor.
Evet.
E, İnşallah e, bunu e, en hafif şekliyle atlatmış oluruz ve bu iş e, bir yerde de biter.
Hı hı.
E, çünkü sağlık her şeyin başı. E, sağlık e, öyle her şeyin başı ki işinizi yapamıyorsunuz, seyahatinizi yapamıyorsunuz, programlarınızı yapamıyorsunuz.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, çok çok etkiliyor.
Evet.
E, İnşallah bir an evvel kurtuluruz diye düşünüyorum.
Evet. Süreci ele alacağız tabii. Pandemi süreci eminim ki ziyaretçileri, e, ziyaretçileri etkilemiştir buraya gelmelerini. Hem ekonomik açıdan da çok fazla etki olmuştur ama öncelikle tarihi bir mekandan bahsediyoruz aslında.
Doğru.
Kapalı Çarşı beş yüz altmış yıllık bir e, mekan. E, neler söylemek istersiniz burada olmaktan ötürü, ne ifade ediyor sizin için?
E, Kapalı Çarşı benim e, ailem için, kendim için çok şeyler ifade ediyor. E, ben Deniz Boğaziçi Ekonomi mezunuyum. E, benim mesleğim esas kuyumculuk.
Hı hı.
E, üç nesildir e, dedemiz e, Hüsnü Uğurlu, Kapalı Çarşı'da bilinen Uğurlu Kuyumcu olarak da bilinen ilk kuyumculardan.
Hı hı.
Yani ilk, ilk dört beş kuyumcudan bir tanesi.
Evet.
Dolayısıyla bizim ailemiz için Kapalı Çarşı çok çok ev, e, bir evimiz ev gibi, yani evimiz gibi e, çok çok e, önem e, ifade ediyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla ben buraya geldiğim zaman e, kapısından içeri girince evime gelmiş gibi oluyorum.
Ne kadar süredir buradasınız?
Samimiyetle. bin dokuz yüz ellili yıllarda dedemiz girmiş.
Hmm, evet.
Benim gelişim altmış iki doğumluyum. yedi yaşımda Nuruosmaniye kapısından içeri girdim.
O bayağı.
Ve ondan sonra kayboldum.
<laughs> Ben hala kayboluyorum.
Kuyumcular Caddesi'ne, dedemin dükkanına, rahmetli dedemin dükkanına bir türlü giremedim.
Hmm.
Halbuki az bir mesafe, yani iki sokak.
Bulamadınız bir türlü.
Bulamadım yedi yaşımda.
Hı hı. Yaşınız küçüktü belki, evet. Hı hı.
Yaşım küçüktü, efendime söyleyeyim. Sonra kendimden bahsedersek benim tabii bir eğitim hayatım oldu.
Evet.
E, kolej imtihanlarında üçüncü olarak kazandığım Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Lisesi'nden mezunuyum.
Hı hı.
altı sene yatılı okudum.
Hı hı.
Mezun olur olmaz Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Ekonomiden seksen beşte mezun oldum.
Hı hı.
E, o sırada evlendim.
Evet.
E, e, yok, Kapalı Çarşı'yla kopmuyor.
Ama bağınız bu sırada hiç kopmuyor Kapalı Çarşı'yla, değil mi?
Tabii okul esnasında hem okula gidiyorum hem çarşıya geliyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, fakat iki bin yılında e, doksan dokuz depreminden sonra, madem şahsi söylediniz, e, ben de şahsi cevaplayayım.
Evet.
doksan dokuz depreminden sonra ben Kapalı Çarşı'dan ayrılmaya karar verdim. Aile işimizdi.
Hı. Hı hı.
E, onun dışarıda e, altı yedi tane değişik firmada e, çalıştım. E, sonunda e, Kuyumcu Kent'te de başkan vekilliğim var. İstanbul Altın Rafinerisi'nin yönetim kurulu üyeliğim var.
Hı hı.
E, akabinde de e, burası beş bin üç yüz altmış altı sayılı kanunla kurulmuş yeni bir organizasyon. Komşumuz, eski e, dostumuz e, Ahmet Kökler'in ayrılmasından sonra e, buradan bir teklif geldi ve bunu değerlendirdik.
Hı.
İşin e, gerçeği bu.
Hı hı.
E, burada bir kurumsallaşma, bir profesyonelleşme e, ve e, restorasyon e, süreci var. E, bunların hepsini e, yapabilecek bir e, potansiyelimiz olduğuna inanarak tabii ki bu yönetim kurulumuzla hep beraber, çünkü bir elin bir şey yapması mümkün değil, hep beraber e, başardık.
Hı hı.
E, bunu başarırken içimizde kamu yönetimi de olduğu için e, vali yardım, yardımcımız, e, Fatih Belediye Başkan Yardımcımız, efendim Büyükşehir Belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi temsilcimiz, vakıflar temsilcimiz ve dokuz tane de e, yönetim kurulu üyesi, kuyumcu, halıcı, derici ve e, turistik eşyacı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, biz Aralık ayında, e, yani on dokuz Aralık'ta iki bin yirmi birde e, üçüncü seferdir e, seçimi alarak tek liste yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber Kapalı Çarşı bu vazifeyi tekrar bize verdi.
Evet.
E, dolayısıyla böyle beş yüz altmış birinci yıla girdik.
Hı hı.
beş yüz altmış birinci yılında Kapalı Çarşımıza e, tekrar hizmet etme imkanı bulduğum için ben kendimi e, mutlu addediyorum. Çok şükür diyorum.
Evet.
E, dolayısıyla e, Kapalı Çarşı benim için çok çok e, önem e, atfediyor. Yani dünyada bilinen bir yer olması, logomuzda yazdığı gibi içinden dünya geçiyor olmasının ötesinde hem e, bizim rızık kapımız, e, iş yerimizdi.
Hı hı. Dünya geçiyor. Hı hı. Hı hı.
Hala öyle. Ecdat Yadigarı Sultan Fatih'in e, Ayasofya, e, bugün cami, Ayasofya Camii'nin, o zaman da camiydi tabii, Ayasofya Camisi'ne gelir getirmesi maksadıyla kurdurduğu iki tane bedesten var.
Hı hı. Hı hı.
Cevahir, mücevher bedesteni, altın bedesteni e, ve e, sandal bedesteni. Sandal bir nevi kumaş.
Hı hı.
E, Sultan Fatih Mehmed iki e, Osmanlı'da bin dört yüz elli üçte, e, bin dört yüz elli beşte e, talimat veriyor. bin dört yüz elli üç İstanbul'un kurtuluş kurulu, e, fethi.
Fetih ifadesini kullanmak lazım. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi, bin dört yüz elli beşte talimat veriyor. Burada bir çarşının kurulmasıyla ilgili. O zaman işte bu bedestenler kuruluyor. Ondan sonra bugünkü kırk iki bin metrekare yere büyüye büyüye geliyor.
Hı hı.
Fakat bu değişik padişahlar zamanında, Cumhuriyet zamanında, değişik tarihlerde bu ilerleye ilerleye bugünkü konumuna geliyor. Ben bu kamu yönetimini saydım, şu bakımdan saydım. Restorasyon sürecinde burası bir anıt eser olduğu için burada çivi çakmak yasak.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla restorasyon döneminde büyük bir organizasyonla, o kanundan da gelen, mevzuattan gelen yetkiyle buradaki işlerimiz çok şükür, Allah'a çok şükür kolaylıkla ilerliyor.
Hı hı.
Çatımız bitti.
Evet.
Yerin altında İSKİ'nin atık su, temiz su kanalları bitti.
Hı hı.
Tamiratları bitti. Beden duvarları protokolünü imzaladık. Sayın Ali Yerlikaya valimiz, Sayın Ergun Turan Fatih Belediye Başkanımız, biz bendeniz Kapalı Çarşı Kat Malikleri Yönetim Kurulu Başkanı olarak üçlü protokolla valilikte imza attık.
Hı hı.
Bunun akabinde beden duvarları başladı. Bu ne demek?
Evet.
Fatih Belediyesi ihale verecek, ihale açacak, bir müteahhite verecek ve bu çok şükür bugüne kadar hiçbir sıkıntısız ilerle geldi bugüne kadar.
Hı hı.
Bundan sonra da ben biteceğine inanıyorum. Bitiş tarihi de iki bin yirmi iki Haziran, Haziran Temmuz gibi olacak.
Ben sormadan siz cevapladınız. <laughs> Evet. Evet. Hı hı.
Siz sorunuzu sorun da ben soruya cevap vereyim.
<laughs> Peki aslında şöyle ha, ha, pek çok konuya da değiniyoruz, değineceğiz de zaten. Siz de hani benden önce davrandınız burada ama Kapalı Çarşı'nın bir büyüsü de var değil mi efendim bu konuda?
Estağfurullah.
Hani, hani bırakamıyorsunuz gibi bir ifade. Çünkü daha önce yaptığımız röportajlarda da bu enerjiyi her zaman alıyoruz konuklarımızdan.
Çok doğru. E, Kapalı Çarşı e, tabiri caizse bir e, butik mahalle, bir butik şehir.
Hı hı. Hı hı.
Hem ekonominin, ticaretin, sosyal yaşamın, e, kültürün, tarihin, efendime söyleyeyim turizmin e, olduğu e, çok dolu bir e, yer. Bunların hepsine cevap verecek ne bir A V M bulabilirsiniz, ne bir iş yeri bulabilirsiniz.
Evet.
Kapalı Çarşı bunların tamamına cevap veriyor.
Hı hı.
Ve e, bunun da ötesinde e, Kapalı Çarşı'nın tarihinde bana soru, e, benzerleri dünyada zaten müze.
Hı hı.
Yani kapısında e, bilet ver, alırsınız, içeri girersiniz.
Gezmek için. Hı hı.
Kapalı Çarşı böyle bir yer.
Evet.
Yani biletle girilmesi gereken bir yer.
Hı hı.
Yani bunu derken e, sakın yanlış anlaşılmasın. Bugün e, biz Kapalı Çarşımızı ne kadar iyi korursak, e, yeni nesillere aktarırsak e, bu bir emanet, e, vazifemizi yerine getirmiş oluruz.
Evet.
Çünkü e, bu tarihi yeri devredebilmek çok önemli. Bir de tabii bunun yanında e, tanıtımını da ve e, tanıtımını ve e, etkinliklerle de e, duyurmak lazım çarşımızın burada e, faal olduğunu.
Hı hı. Hı hı.
E, bunları da yapmaya çalışıyoruz. Ben yine soruları açmış olmayayım.
Peki şunu sormak istiyorum aslında az önce restorasyon çalışmalarına değindiniz ya başkanım. Ee, bittikten sonra halkımızı nasıl bir kapalı çarşı bekliyor?
E, halkımızı inşallah e, içinde çok rahatlıkla gezilebilen, e, çatılarının son derece güzel bir şekilde onunla onarılıp içeriye e, çatılarından suların akmadığı e, ve birçok e, yollarında yürümenin zor, kısım kısım özellikle zor olduğu bir yerden tamamen bu sıkıntıların gittiği, e, tezyinatla, kalem işiyle de e, tavanlarının yapıldığı, e, dükkanların cephelerinin yapıldığı pırıl pırıl e, bir yer olarak e, inşallah göreceğiz maddi boyutuyla.
Hı hı. Hı hı. Bayanlar için özellikle. <laughs> Hı hı. Hı hı.
Manevi boyutuyla da tabii ki böyle bir ecdat yadigarının e, bu şekilde itinayla bakımının yapılması, restorasyonunun yapılması, e, depreme statik yapısının güçlendirilerek depreme e, dayanıklı hale getirilmesi, güçlü bir hale getirilmesi çok çok e, önemli bir hadise.
Hı hı.
Yani bu içindeki yirmi beş e, hanlarla beraber e, otuz bin e, çalışanı da etkilediği gibi e, gelecek müşterileri de güvenle çarşıda e, hareket etmesine, rahatlıkla alışveriş yapmasına e, uygun bir e, zemin hazırlamış oluyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Az evvel söylemeyi e, unuttuğum bir şeyi de söylemiş olayım. E, benim rahmetli eniştem Sabri Özpala da bir kuyumcuydu. Bizim ailedeki kuyumculardan bir tanesiydi. O kapalı çarşının tozunu bir yutan bir daha e, kurtulamaz derdi.
Hı.
Dolayısıyla biz bu yedi yaşında kutu, tuttu, tozu yuttuk yani.
Tozu yuttunuz.
Ondan sonra e, bir türlü bırakamıyoruz tabii.
<laughs> Bırakamıyorsunuz. Peki beş yüz altmış bir yıl dedik ya hani bir tarih. Siz yedi yaşından beri buradasınız. O süreçleri, değişimine çok fazla tanık oldunuz. Nereden nereye diyecek olursanız nasıl özetlersiniz Kapalı Çarşı'yı o günden bugüne?
E, Kapalı Çarşı'nın e, iş, e, ticaret e, yeri olması hasebiyle güncel değişikliklere adapte olduğunu ben görüyorum.
Hı hı. Hı.
Özellikle e, bu sadece Kapalı Çarşı için değil, tüm, tüm ticaret e, hayatı için, e, tüm çalışanlar ve herkes için geçerli olan iletişim kaynaklarının gelişmesiyle beraber e, Kapalı Çarşımızda da buna çok çabuk bir adaptasyon oldu.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla e, o gruplarla iletişim, insanlar arasındaki iletişimi, e, aynı mesleği yapanlar, efendim aynı sokakta olanlar veya bizim de kendi içimizde de dışımızda da e, çalışanlarımızla, yönetim kurulumuzla bu iletişimimizi sağlamamıza yardımcı oldu.
Hı hı.
Bunun Kapalı Çarşı'da çok e, örnekleri, çok e, siteleri var. Bu şekilde bir yardımlaşma ve iletişim oluyor.
Hı hı.
Bu genel bir e, teknolojideki ilerleme. Kapa-, bu Kapalı Çarşı'ya çok çabuk e, geldi.
Hı hı.
Ee, onun ötesinde e, güvenlik ve temizlikle ilgili çalışmalar e, son derece başarılı e, bir şekilde e, Kapalı Çarşı'ya adapte edildi.
Hı hı.
Bizim yönetimimizde Kapalı Çarşı'nın tamamına e, bir kamera sistemiyle tüm sokaklarının, tüm e, kenar köşe ne varsa hepsini gösterecek kamera sistemimiz ve alarm sistemimiz var.
Hı hı.
Bunu bizim yönetimimiz kurdu. Hatta çok e, Özellikle de söylemem gereken bir şey, aidatlara dokunmadan yaptı bunu.
Hı.
Bunun için de e, yüksek paralar harcandı. E, yani yurt dışından da geldiği için e, o teçhizatları biliyorum. beş, beş nokta dört iken e, kur, e, biz bu işleri hepsini toparlamıştık. Onun e, dışında e, çatımızdaki e, tel örgü, bu tel sistemi, örgü sistemiyle e, kapalı çarşının bütün giriş çıkışlarına, en kör noktalarına kadar güvenlikle ilgili her şeyi yaptık.
Hı hı.
E, yirmi bir kapısındaki güvenlikler, vardiya sistemi, e, devriyeler, çatı devriyeleri, efendime söyleyeyim, kapalı çarşı e, son derece güvenli bir yerdir.
Hı hı.
E, bunu e, hem yaşıyoruz. E, tabii mesleki olarak da kuyumcuların mesela e, mutlaka mutlaka o eski bizim dedemiz zamanındaki e, de, bedestana e, şey götürme durumu yok. Herkes kendi kasalarında, e, kasa olayı da mesela daha sonra gelişen bir e, şey, e, çok isabetli bir e, tercih ve e, buluş. E, ka, e, herkesin kasası var. Kasalarında mallarını tutuyorlar. İki alarm sistemiyle de e, emniyete bağlılar. Bu kuyumculuk mesleğinin olmazsa olmazı.
Hı hı.
Çok dikkat edilmesi gereken bir şey. E, Allah'a şükür e, kapalı çarşımızda e, çok önemli bir olay da olmadı. Ufak tefek hadiseler her tarafta insanın olduğu yerde olur.
Hı hı.
Çünkü burası günde yüz elli bin kişinin e, ziyaret ettiği bir yer. E, bu rakamlar e, tabii sizin sorularınız da var. Ben e, sorularınızı takip etsem daha iyi olur.
Evet, gündelik ziyaretçi ya da pandemi sürecinde aslında başkanım bunu soracaktık tabii. Ziyaretçi sayısında bir düşüş yaşandı mı? Süreci nasıl etkiledi ve o süreçte nasıl yönlendirdiniz?
iki bin yirmi yirmi bir e, rakamları yirmi bir milyon üç yüz elli bin ve yirmi beş buçuk milyon.
Hı hı. Hı.
Ondan bir evvelki sene iki bin on dokuz senesi kırk üç milyon.
Yarı yarıya neredeyse.
Yarı yarıya. Tam yarı yarıya. Ee, bir evvelki sene kırk iki milyon.
Hı hı.
Bir evvelki sene kırk bir milyon.
Hı, hemen hemen hep aynı sayıda.
Yani kırk bir, kırk iki, kırk üç e, yukarıya doğru giderken pandemi bu işe set vurdu.
Hı.
E, maalesef e, yerli yabancı ziyaretçilerin sayıları azaldı.
Hı hı.
E, Kapalı Çarşı'ya hem ziyaret için geliniyor hem alışveriş için geliniyor.
Evet.
E, dolayısıyla e, burası bir yaşam merkezi yani her şeyinden evvel.
Hı hı.
E, fakat ben burayı bir A V M olarak, klasik manada e, alışveriş merkezi olarak kabul etmiyorum.
Hı hı.
E, çünkü haksızlık olur bu Kapalı Çarşı'ya.
Hı hı.
Arkadaşlarımız da hepsi e, Kapalı Çarşı'nın köklü esnafları da böyle görür mevzuyu. E, burası kendine özgü, dünyada bir benzeri olmayan, efendime söyleyeyim ve nesiller boyu devam eden, bundan sonra da inşallah devam edecek bir yer.
Evet.
E, dolayısıyla e, buraya böyle bakıyoruz.
Peki ekonomik olarak bu süreci nasıl etkiledi? Rakamların yarı yarıya düşmesi, ziyaretçi rakamlarının, e, gerek esnafı da aynı şekilde sormak lazım bu durumda. Esnaf mağdur olduğu noktalar oldu mu?
Muhakkak ki oldu. E, kiralarda mesela sıkıntılar yaşandı.
Hı hı.
E, bunu e, vakıflar E, öteleyerek e, kirasından vazgeçmedi ama öteleyerek üç ay almadı.
Hı. Hı hı.
altı aya birer buçuk kira alarak iki bin yirmi yılını öyle kapatmıştı.
Hı.
E, kapalı çarşımızdaki esnaflar e, ve mal sahipleri, malikler son derece duyarlı e, ve akıllı insanlar. E, bunların çözümlerini ortak konuşarak, çünkü şahsi mülk olduğu için burada herhangi birinin devreye girmesi söz konusu değil.
Hı hı.
E, herkes konuşarak e, kirasını o şekliyle e, düzeltmeye çalıştı. Yani uyarladı. E, çünkü yetmiş gün kapalı kaldık.
Evet.
E, akabinde bir on yedi gün daha sonra e, kapandı. Dolayısıyla bu kapalı olduğu dönemlerde de e, kapalı çarşımız yüzde yüz kapanmadı. İki kapısı, yani yüzde yüz ziyaretçilere kapandı. Ama e, esnaflarımızdan mesela finans sektöründekiler, döviz işi yapanlar çalışmak istediler. Bunlar da bizde kayıtlı olmak kaydıyla e, bunlara e, iki kapıdan, Kılıççılar ve Mercan kapılarından giriş izni verdik.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bunların işleri çünkü e, bankalarla, kambiyo e, rejimine tabiler, efendim, efendime söyleyeyim e, daha resmi işleri var. E, onlara öyle bir şey vermek talep de geldi ve e, bunu e, yönetim kurulumuz onayladı. Yani çünkü biz bütün kararlarımızı yönetim kurulumuzdan onaylayarak e, geçiririz.
Evet. Hı.
Bu e, herhangi bir e, anlık bir şey değil, bir tecrübeyle, e, istişareyle e, karar veriliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun ötesinde e, kapalı çarşımızı tabii ki etkiledi. Turistler gelmedi, uçuşlar durdu, efendim, düğünler durdu.
Hı hı. Evet.
Yani düğünler, sünnetler, e, nişanlar bunlar yapılamadı.
Hı hı.
E, insanlar bir araya gelemedi.
Evet.
E, çünkü e, sıkıntı büyük. E, bu maske, mesafe, e, hijyen koşulları insanları zorluyor. Yani çok kolay şeyler değil. Bunlara riayet etmek gerekiyor. Kapalı çarşımızda an, an itibariyle de insanlar ateş ölçerlerle ölçülüyor. Efendim maske, mesafe, e, hijyen kurallarına dikkat ederek e, iletişim sağlanıyor.
Hı hı.
Klima olmadığı için camlarla yazın e, havalandırma oluyor.
Havalandırma. Hı hı.
E, doğal bir e, havalandırma. E, S M S'lerle ve günlük anonslarla esnaflarımızı sürekli ikaz ediyoruz.
Hı.
E, bugüne kadar Allah'a şükür e, kapalı çarşının esnaflarından tabii e, vefat edenler oldu. Ben hepsine rahmetler diliyorum. E, ama e, bu e, İstanbul ortalamasının, Türkiye ortalamasının çok çok altında.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, esnaflarımız bu konuda duyarlı, onu söylemek istiyorum.
Evet.
E, geçen haftalarda burada e, bir aşılama kampanyası vardı. Biz ona da destek verdik. Bir faaliyet olarak e, saymak gerekirse.
Hı hı.
E, ve esnaflarımızı burada şu bulunduğumuz yerde e, aşılamaya tabi tuttuk. Kendim de e, şahsen aşı oldum.
Hı hı.
Dördü, e, dördüncü aşım oldum, evet.
Ee, insanlara, e, esnaflarımıza çok büyük yoğun bir ilgi oldu. İl Sağlık Müdürlüğü ile görüşerek e, burada bu imkanı tanıdık. Fakat genelde programlı oldukları için, bütün İstanbul satına yayıldıkları için oradaki ekiplerini çekip buraya çok e, yollayamıyorlar. Yani sürekli yollayamıyorlar. E, belli mahdut günler için buraya e, o imkanı verebildiler. Buradaki talebin fazla olması sebebiyle. E, dolayısıyla kapalı çarşımız güvenlidir, sağlıklıdır. E, konsoloslarımız geldi gitti, buradaki güvenliği gördüler, buradaki e, sağlık koşullarını gördüler.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, tabii sayılar da biraz düştü. E, biraz daha sakin gibi gözüküyor. E, bu tabii e, iş alemini etkiledi, ticareti etkiledi, ister istemez etkiliyor.
Hı hı. Bütün dünya etkilendiği gibi.
Bütün dünya etkilendi. Yani e, düğünün olmaması, takının alınmaması, efendim halının alınmaması, yurt dışından, içeriden dışarıya geliş gidişlerin durması, e, sağlık e, konusunun önem arz etmesi sebebiyle ve aşının da geç gelmesi, e, fakat buna rağmen e, ülkemizdeki yerli milli aşıda Turkovac'ta bulunması son derece olumlu bir e, hareket.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla ben bundan sonra belli bir e, disiplin altında, kontrol altında bu işin e, inşallah öyle ümit ediyoruz.
Hı hı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında güzel bir hediye olsun. Korona, e, korona e, tamamen bitsin, e, milletimiz de rahatlasın diye düşünüyorum.
Bitsin. <laughs>
Yani e, böyle bir e, temennim de var.
Evet. Başkanım, yeni bir yıla girdik. E, bu yıldan temennileriniz hem Kapalıçarşı için hem esnaf için hem ziyaretçiler için neler bekliyoruz aslında, hem ekonomik olarak hem turistik olarak hem sosyal anlamda neler söylemek istersiniz?
E, efendim hep güzel şeyler söylemek isterim mutlaka. E, her şeyin başı sağlık. Öncelikle e, sağlıklı e, bir yılı inşallah hep beraber yaşarız. Gidiş gelişlerin, seyahatin e, serbest olduğu, aşılanarak tüm e, ülkemiz insanlarının e, aşılanarak bu e, konudaki en önemli tedbiri yapabileceğimiz odur çünkü. E, yerine getirerek daha emin adımlarla ilerleyeceğimize ben inanıyorum. E, kapalı çarşımız için ve e, ülkemiz için, insanlık için öncelikle sağlıklar diliyorum. E, sonra iş hayatında e, inşallah bu düğünlerin tekrar e, başlamasıyla, sünnetlerin, düğünlerin e, başlamasıyla ve e, turizm mevsiminde de e, hareketlilik mümkün olabilmesiyle e, inşallah e, işlerin tekrar e, ben e, düzeleceğini, eski halini, daha iyisini olacağına inanıyorum. Çünkü bu konuda da bayağı bir e, birikim de oldu. İnsanlar arka arkaya düğünlerini yapacaklar, işlerini yapacaklar.
Bir açılma olacaktır diyorsunuz.
Bir açılma olacak. E, bir de size samimiyetle şunu söyleyeyim. Benim yaşım altmış civarları.
Yani altmış yaşındayım. Ülkelerin tarihlerinde beş yüz altmış yıllık bir e, tarihte bu tip kapanmalar belli dönemlerde olmuştur. Bu tarihin içerisindeki bir nokta gibidir yani.
Hı hı.
Ama e, tabii bunun sürekli olması, bir de çaresizlik, yani e, sebebinin bulunamaması e, en önemli e, sıkıntı sebe- e, sebeplerinden biri.
Evet.
E, aşının bulunmasıyla, olunmasıyla bu önlenebiliyorsa herkesin aklı başında herkesin e, aşı olması lazım.
Hı hı.
Yani bu e, devletin garantisinde, efendim desteğiyle e, yapılan bir şeyse buna e, teveccüh edilmesi lazım. E, bunu ben özellikle e, söylemek istiyorum yani. E, çünkü e, sorumlu olduğunuz şey yapabileceğiniz şeydir. Eğer yapabileceğiniz bir şey varsa onu yaparsanız o sorumluluğu vebali üzerinizden atmış olursunuz.
Hı hı.
Ama hem sorumluluk e, olup hem vebal olup e, onun e, karşılığını da yerine getirmiyorsanız çare varken e, siz büyük bir vebaldesiniz demektir. Sadece şahsınızla ilgili değil bu. Etrafınıza da zarar veriyorsunuz demektir.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların atlatılması lazım. E, ülkelerin tarihlerinde dedim bin sekiz yüz doksan dört e, bir e, kapa, deprem var.
Evet.
E, İstanbul depreminde Kapalı Çarşı yıkılıyor. Efendim bin dokuz yüz elli dörtte e, bir yangın var. bin üç yüz altmış bir tane dükkan yanıyor.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminde e, yine biz burada kapalı kaldık. Ben o zaman e, dernekteydim. Efendime söyleyeyim, e, şunu çok iyi hatırlıyorum. E, Kapalı Çarşı e, çalışmıyor gibiydi. Yani açanlar, tek tük açanlar olabiliyordu.
Hı hı.
Ama e, geneli kapalıydı.
Evet.
E, fakat biz bu pandemi döneminde e, mecburi e, kararlar dışında e, çarşımızı açık tuttuk.
Hı hı.
Biz zaten her zaman için e, doğal yaşamın devamından e, yana e, bir şeye sahibiz, mantaliteye sahibiz.
Hı hı.
E, yani işlerin açık olması, insanların aşı olup işlerine devam etmesi en makul çözüm. E, çocuklar için de mesela okulların açık olması, e, bu da güzel bir çözüm. E, İnşallah e, kimse bir zarar görmeden e, bu süreç e, hayırlısıyla atlatılır. Yani benim iki bin yirmi birde ki e, en önemli sıkıntımız bu. iki bin yirmi ikide biz bunun iyileşmesini bekliyoruz.
Evet.
Onun dışında ekonomik e, sıkıntılar her zaman olur.
Hı hı.
E, bunlar geçmiş dönemlerde e, biz onları yaşadığımız için biliyorum. yetmişli yıllarda e, büyük sıkıntılar yaşandı. doksanlı yıllarda e, yaşandı. Yani enflasyonun yüzde yüz olduğu dönemleri de yaşadık.
Hı hı.
E, fakat e, bugün alınan tedbirlerle e, makul e, çözümler üretilmeye çalışılıyor.
Hı hı.
İnşallah hep beraber, yani bu ülkede yaşayan her bir insanın onayıyla, katkısıyla, desteğiyle e, sağlıklı çözümleri ben bulacağımıza inanıyorum. E, Bunları söylemek isterim. Onun dışında restorasyonla ilgili çok şeyi söyledim zaten. iki bin yirmi ikinin e, Haziran ayında inşallah bitecek.
Evet. Hı hı.
Onun kontrolleri, müte-, müteahhit denetimleri e, vesaire herhalde bir iki ay daha belki akabilir. Ama iki bin yirmi ikinin sonuna kadar biz bu işin bitmiş olduğunu göreceğiz.
Evet. Bitmiş olacak.
Zaten birçok yerler tamamen bitti.
Hı hı.
Ufak tefek şeyler de varsa bunlar tamamlanacaktır. E, Ben çok güzel bir kapalı çarşı bekliyorum. E, Yönetim kurulu arkadaşlarım da çok e, değerli çalışmalar yapıyorlar. E, Ulaşımla ilgili sıkıntılarımız hala var.
Hı hı.
Çünkü bir kapalı çarşı taksi talebimiz vardı.
Hı.
E, o işte şimdi Çemberlitaş'ta biraz yerine getirilmeye çalışılıyor. Beyazıt'ta aynısını talep ediyoruz. E, otoparklarla ilgili Mercan ve Gedikpaşa otoparklarının behemehal açılması lazım.
Evet.
E, bunlara çok ihtiyacımız var. E, onun dışında Ordu Caddesi'nin özellikle taksilere, e, zırhlı araçlara e, ve e, otosuyla gelip park etmeden e, sahibini veya müşterisini indirip e, dönecek e, bütün hareketli araçlara müsaade edilmesinde fayda var. Çünkü kapalı çarşı bu şekilde ayakta kalır.
Hı hı. Evet.
Sadece belli yaşın üstündeki insanlar tramvaya zaten binip gelmesi söz konusu değil yani.
Çok zor. Evet.
E, dolayısıyla gelmesi mümkün değil.
Elindeki yüklerle yürümesi, değil mi? Çok zor. Hı hı.
Cebindeki o parayı e, emniyetle e, getirip şey yapması bir soru işareti.
Evet.
E, dolayısıyla e, buralarda e, kolaylıklar olması lazım.
Hı hı.
Bununla ilgili tüm girişimlerimizi yaptık yalnız. Yani e, valiliğimize, İl Emniyet Müdürlüğümüze, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, Fatih Belediye'mize, U K M'ye, İstanbul Ticaret Odası'na e, ve bütün ilgili yerlere e, biz bildirimlerimizi, taleplerimizi yazdık.
Hı hı.
Muhtemelen ellerindedir ve e, sıraya koymuşlardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü taksilerin gelmeye başlaması e, bunun e, bir işareti.
Hı hı.
E, işaret fişeği deniyor buna. E, İnşallah arkası da gelir. E, ben kapalı çarşı esnaflarımıza, yani çok geniş kapalı çarşı ailesine e, iki bin yirmi ikide ve daha sonra Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, çok başarılı noktalarda sağlıkla, sıhhatle, afiyetle, bol bereketli kazançlarla, aileleriyle, sevdikleriyle e, çok güzel günler diliyorum.
Hı hı.
Böyle bir temennim var. Onun dışında sizin sorunuz varsa e, o soruya da cevap vermek isterim.
Siz cevapladınız. Ulaş, ulaşımı soracaktım. Son olarak siz ona da değinmiş oldunuz.
Ulaşıma cevapladık. İnşallah o devam edecek bir süreç. Yani o hemen e, birden yeni.
Evet. Hı hı. Yeni başlayan bir süreç ve arkası da gelecek kolaylıklar sağlanacaktır diyoruz halkımıza.
Evet. Evet inşallah.
Hı hı.
Yani onunla ilgili e, takibimizi, süreci takibimizi devam ettiriyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz başkanım katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olasınız. Böyle yağmurlu, bereketli bir günde <laughs> geldiniz. İnşallah Yağmur gibi aksın, bütün işlerimizde hayırlısıyla, kolaylıkla hallolsun diyorum. Ben size de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bütün Kapalı Çarşı'daki maliklerimize, esnaflarımıza da iki bin yirmi iki yılının sağlıklı, huzurlu, bereketli geçmesini diliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim, Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Kurtulmuş'u ağırladık bugün programımızda. Biz de kendisi gibi iki bin yirmi iki yılının herkes için çok güzel geçmesini diliyoruz efendim. Kapalı Çarşı ile ilgili sorularımız oldu Fatih Bey'e. İşte tadilat çalışmaları, ulaşım konusundaki sıkıntılar, çözümler neler dedik ve iki bin yirmi iki yılından beklentiler, nasıl bir kapalı çarşı bizleri bekliyor sorularımızı yanıtladı Fatih Bey sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz efendim bizi dinlediğiniz için. Programımızın sonuna geldik. Farklı konu ve konuklarla yeniden karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.